Ortadayım. Bunda bir yere kamerayı koyuyorduk. Nereye koyuyorduk lan? Ha, şuraya koyuyorduk, tamam. Bildim. Oldu mu acaba? Ee, sistem kelimeleri doksan saniye on beş round. İyidir. Hadi bir kere bir oynayalım. Sıkılırsak bırakırız arkadaşlar. Hmm. Şimdi ben ve müthiş e, çizim yeteneklerimle başlıyoruz arkadaşlar. Focus on the çizim. Niye bu kadar kalın lan? Neyse. Zaten zor değil. Bunu hemen bulacaksınız. Böyle çizersem nah bulursunuz. Şöyle yapalım. Giy ateşten gömlekleri bir bir yan. Aha biri yazdı. Zelox yapıştırdı ya. Vallahi yazdı. Oğlum bu Zelox beş yüz pingle adam hepinizden önce yazıyor. Helal olsun vallahi. Devam. Şimdi. Ee, aha. Wow. Şimdi, şimdi bunların hangisini yapsak ya? Şunu yapayım bakayım yapabilecek miyim? İnşallah yapabilirim. Şöyle. Vallahi biri yazdı. Ahmet yapıştırdı ya. Vallahi yapıştırdı. Ahmetciğimi tebrik ediyoruz. Devam ke. Bu da çok kolay arkadaşlar. Çok kolay. Çok kolay. Şimdi şöyle yaparsak. Yani bir, bir halta benzemedi bu ama şimdi anlayacaksınız aslında. Bu kadar basit. Kopya verdim. Yes, Ahmetciğim yazdı ya. Vallahi yazdı. Adam hakikaten Twitch sunucularından bağlanıyor. <laughs> Çok geriden geldiğini düşünen varsa bir F beş atsın arkadaşlar. Ee, oğlum bu nasıl bir şey? Ben bunu bilmiyorum ki. Ben bunu nasıl çizeyim? İnşallah bulursunuz. Hadi bakalım. Derdim al beni yer, bitirir bildim.
Hmm. Hmm. Aha biri yazdı. Vallahi oğlum helal olsun. Nereden buldun lan? Nasıl geldi aklına lan bu? Oğlum sen bu yayınları çok mu izledin? Kelimelerin hepsini biliyor. He. Bunu eee, buluruz galiba. Dur. Yaparız yaparız sanıyorum. İnşallah yani zannedersem yaparız. Şimdi aa çizmiyor. Ha. Buradan bulamazsanız zorlamayın. Şimdi şuradan bulmanız lazım. Tam bok gibi çizdim ama. Vallahi biri yazdı. Oğlum bir dur dur lan, ne ara buldun gökkuşağı olduğunu. Görünüyor mu lan bir yerden yoksa kameradan falan? Ulan oğlum zehir gibi çocuklarsınız, helal olsun size. Tebrik ediyorum. Boyayacaktım bırakmadınız ki. İçini dolduracaktım renkli. Hadi bakalım. Hmm. Şöyle de bir kopya verdim. Çünkü başka türlü anlaşılmaz. Vallahi biri... Oğlum biz oynamayalım. Zelox bitiriyor ya işi. Peki. Hmm. Çizeriz herhalde. Dur bakalım. Herhalde çizeriz. Hmm. Ha. Böyle değil lan. Şöyle. Hmm. Bir benim. Aha biri yazdı. Aa üç bin elli yapıştırdı. üç bin elli tebrik ediyorum kardeşim. Tebrik ediyorum seni. Şimdi ben bunları nasıl çizerim? Ee, düşünüyorum nasıl çizeceğimi. Şunu deneyeceğim. Tamam. Bakalım bulabilecek miyiz? Şimdi gene çok kalın olur bu. Şunu inceltelim. Ee, niye böyle yaptım ki? Şöyle olsun. Bir de şöyle olsun abi. Ee, gerçi neyse. Şöyle, şöyle, şöyle.
Bunun çok türlüleri var arkadaşlar. Mesela sadece adını yazacaksınız. Mesela şöyle olanı da var. Anladın mı? Aha, biri yazdı. Fanboy yapıştırdı ya. Güzel çizdim ama değil mi? Doğru söyleyin. Güzel çizdim. Güzel çizdim. Bence güzel çizdim. Anlaşılır çizdim ben. Kabahat bende değil. Bu nasıl geçit? Yaya geçidi oğlum. O bir de üst geçit işte. Van Gogh kıskanıyor abi. <laughs> Van Gogh işine bak kardeşim. İşine bak. üç bin elliyi tebrik ediyoruz. Alkış. Hmm. Şimdik, şimdik gençler, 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 gençler. Bir düşünüyorum bunların hangisini yapabilirim. Şunu yaparım ya. Dur bakalım. Bunu anlarsınız diye düşünüyorum. Bobros. Bobros kim oğlum ben varken? Kim bildi? Batuhan yapıştırdı ya. Batuhan'cığım. Tebrik ediyorum kardeşimi. Tebrik ediyoruz. Alkışlar Batuhan'cığıma. Vaaah diye bağırır yani. <laughs> Hmm. Peki bunu şey yaparsam nasıl yaparım? Düşünüyorum şu an. Bir saniye arkadaşlar. Nasıl çizebilirim? Onu toparlamaya çalışıyorum. Loading, loading, loading. Hmm. Peki. Bunu deneyeceğim. Bunu deneyeceğim. Çok güzel oldu. <laughs> Vallahi biri yazdı lan Batuhan. Yapıştır Batuhan. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Ceset de yakındı aslında. İskelet çok mantıklıydı. Demek ki iskeleti doğru, hani iskelet güzel çizmişim, anlaşılırmış. Yapıştırdı Batuhan'cığım. Tebrik ediyorum. Demek ki iskeleti güzel çizdim ben. Bulamadıysanız sorun sizde, ben bilmem. Devam ki. Peki. Bunu yapabiliriz galiba. Hemen hemen hızlı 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 hızlı. Hatta dur. Şöyle. Ee, Hadi yazın. Bence yapıştır işte. Zelox'cumu tebrik ediyoruz. Bence çok şaheser bir çizimdi ve Zelox'cum da bunu buldu. Ben çok başarılı çizdiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Sizi bilemem. Yani bundan iyisi Van Gogh falan kalkıp ayağa selam versin. Adam boğuldu. Kanka yüzmeye çalışıyor. <laughs> Ee, wow. Yaparız lan. Dur bakayım, bunu yapmaya çalışacağım. Denizi boyasaydın. Biraz daha bilen olmasa boyardım. Bu arada yalan değil yani. Ee, a, oğlum içeriği boyayacaksın. Ha, biri yazdı bile. üç bin elli tebrik ediyorum kardeşimi, tebrik ediyorum. İçini yeşile boyamama izin vermedi. Bundan anlamasaydınız yanına bir de dolmalık biber çizecektim arkadaşlar. Ama gerek kalmadı. Adam hemen kafasında canlandırdı. Hmm, bu biber olmalı dedi. Şşş dedi, yazdı, yapıştırdı. Devam ke. Şimdi peki bunu çizelim. Kolay olacak. Justin Bieber. Ee, şöyle yapalım arkadaşlar. Çok kötü oldu ama inşallah bulursunuz. O yok, olmadı oğlum bu. Aa, lan biri buldu, kim o? Ahmetciğimi tebrik ediyorum. Yani beceremedim diye üzülüyordum. Hakikaten adam çat diye buldu lan. Güzel bir hayal dünyam var Ahmetciğim. Tebrik ediyorum kardeşim. Ha, bu çok kolay. Çok kolay. Hemen bulacaksınız. İlk düşünen bunu bulacak. Çok basit. Hatta M S'i düşük olan ilk bunu bulur. Bok gibi oldu bu arada ama. Ha, biri yazdı. Zelox yazdı. Vallahi iyiymiş. Kumandaya da benziyordu abi. Haklısın. Abuzer'cim. Kumandaya da benziyordu. Güzel. Hadi bakalım. Güzel güzel. Zeka fışkıran arkadaşlar burada. Hadi bakalım. Ben bunları nasıl çizeyim? Yapmaya çalışacağım. Şimdi şöyle düşünün. Şurada olsun. Bir de şöyleleri var ya bunların.
Bu da mavi ışık. Buna da vallahi biri yazdı. Ulan Abuzer helal. Helal kardeşime be. Vallahi buldu adam. Vallahi buldu. Müthiş. Müthiş. Evet, Zeloxçuğun birinciliğini koruyor. Ahmet peşinden geliyor. üç bin elli. Üçüncü. Batuhan sonradan katılmasına rağmen ve her zaman katılmamasına rağmen. Dördüncü. Abuzerciğin beşinci. Işıklar yaklaşır. Kırmızı mavi, ben bir şey yapmadım abi. <laughs>